Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de değersiz yani yaygın bir peti efsaneviye çevirmeye çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bu arada <clears throat> sesim birazcık garip. Yani garipleşti çünkü biraz üşüttüm. Yani hastayım birazcık. O yüzden sesim böyle çıkıyor. <clears throat> Neyse. Şimdi biz yaygın bir peti efsaneviye çevirmeye çalışacağız demiştim. Ama videoyu başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi bir pet belirleyelim. Burada ben fili seçtim. Çok üzülüyorum bir sürü fil varken neden bunu seçtim diye. Fil olarak bunu seçtim. Pet olarak bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunu yapmak için kombinimin böyle yaygın mı olması gerek acaba? Bilmiyorum ki. Neyse. Bilmiyorum onu işte. Şimdi takas adasına gidelim. Bu arada sizde parti açılıyor mu? Bende parti açılmıyor. Partiye giriyorum böyle mavi bir ekran çıkıyor. Açılmıyor bende. Neyse giriyoruz. Bu arada yeni güncelleme geliyormuş. Spoiler falan. Gördüm full videolarda. Bazen böyle oluyor. Bir hata oldu diyor. Bekliyoruz. Bekle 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 bekle. Evet açıldı. Şimdi o kızın Tobias'ı var baksana. Bu arada son günlerde girdiğim serverlar full şey oluyor böyle zengin şeyler oluyor böyle full pumps oluyor. Sabah girdiğim bir yerde Tobias'ı olan biri vardı. Şimdi de var. Dün de şey vardı. Bruce vardı. Pumps'ı çok olan görüyorum. Yani bilmiyorum artık şey var mı acaba? Çok Tobias'ı. Baksana bu kızın da yani Tobias'ı var. Bilmiyorum. Bu arada bana Tobias falan verecek olan var mı? Bir istek attı. Şu kıza şey diyeceğim. Lütfen. Sıra dışı değil mi yaygından sonra? Lütfen. Sıra dışı. Sıra dışı lütfen. Filimizi koyalım. Lütfen sıra dışı. Biraz kolay mı oldu? Aa, verdi. Çok teşekkür ediyorum. Nerede o kız ya? Hangi kızdı bu arada? Miray mıydı? Lütfen nadir diyelim buna da. Lütfen.
Aa, bu da sıra dışı verecek. Nadir desek. Nadir var mı? Nadir var mı? Nadir var mı? Lütfen. Nadir. Oo, kızın nadiri yok. Ama şimdi bu bana vermeye istedi. Ben de buna o yüzden bir fil karşılığında vermek istiyorum. Belki verir. Vermeyecek gibi duruyor. <laughs> Ne? Birazcık şey oldu. Neyse. Şimdi biz bir tane kız bulalım. Galiba şu kızdı. My Melody miydi acaba? XD Sedef. Mira diye bir kız attı. Tamam. Okuma zamanı. Hacker var. Nerede? Nerede? Hacker. Takas neden reddettin? Neyse. Şimdi biz hemen bir şey söyleyelim. Lütfen nadir. Lütfen nadir. Lütfen nadir. Nadir. Bu kız taşıma isteği attı. Şimdi bir kız istek attı. Bakalım. My Melody. Şimdi sıra dışı o kim ne at vermişti? At koyalım. Lütfen. Nadir. Dur. Nadir bende yok. Lütfen. Aa, verecek misin? <gasps> Verdi. Bir bana gel dedi şu anda. Mira. Gel tamam. Hacker nerede diyor. Orada kimseyi göremiyorum. Ay düştüm aşağıya. Aşağı düştüm. Neyse, bizim konumuz şu an bu değil. Şimdi kız bana ne verdi? Nadir olarak timsah verdi. Bakın bunu verdi. Şimdi o timsahı da efsaneviye çevireceğiz. Çünkü destansı yok. Destansı bizde yok.
O yüzden efsaneviye çevirmeye çalışacağız. Bu video kısa mı sürecek acaba bilmiyorum. Lütfen efsanevi. Lütfen efsanevi. Lütfen efsanevi. Acaba verecekler mi? Çok merak ediyorum şu anda. Lütfen efsanevi. Lütfen efsanevi. Bir takas isteği atınca çok mutlu oluyorum niyeyse bilmiyorum. <laughs> Lütfen. Şöyle diyelim herhangi. Lütfen herhangi, lütfen herhangi efsanevi. Lütfen herhangi efsanevi desek verir mi acaba? Şöyle geçen kıza bir PK istedim. Aa, bu kızmış. Lütfen herhangi efsanevi. Bende yok deyince reddedecek. O yüzden bende yok demeyi sevmiyorum. Genelde öyle yapıyorlar. Bende yok. Bende yok. Ay bende yok diyorum. Nadir koyalım şu timsahı. Lütfen efsanevi herhangi. Lütfen. Bir şey söyleyeyim mi? Bu aşama çok zor çünkü nadir efsanevi vereceklerini hiç sanmıyorum. Üzgünüm. Sorun değil. Sorun değil. Tamam. Blink. Mina diye bir kızı buldum. Ona hemen istek atacağım. Mina'yı bulduk. Lütfen herhangi efsanevi. Ama Volt Pegasus'unu vermezsin ki timsaha. Timsaha. Timsah ne alaka? Lütfen herhangi efsanevi. Bende yok. Efsanevi. Bende yok. Lütfen herhangi efsanevi. Bende yok ki Boto. Arkadaşlar bu arada bana Tobias, Boto, Bruce, Bruce başka var mıydı? Heh. Tobias, Boto, Pumps, Tobias, Boto, Pumps, Bruce. Ondan sonra birkaç tane daha vardı. Unuttum galiba. Verebilecek var mı? İstediğiniz bütün petleri veririm. İstediğiniz bütün petleri veririm. Lütfen.
Vermeyeceğini biliyorum. Boşa kabul ediyorsun. Vermedi. Ya böyle yapanları çok sinirim bozuluyor çünkü insanların hevesini kaçırıyorlar. Şöyle bir kızı bu arı niyeti acaba kabul eder mi istek atsam? Nehir diye bir tane kızla şöyle bir istek attım. Next year. Lütfen herhangi efsanevi. Lütfen herhangi efsanevi. Efsanevi bende yok. Ama Aladoğan'ı vermezsin ki timsaha. Lütfen herhangi efsanevi. Ya bir tane ver. Neden bir sürü veriyorsun? 01. Lütfen. Efsanevi herhangi. Lütfen. Bir efsanevi herhangi. Lütfen ya, bir tanesini ver. Tamam mı? Beni duydun mu? <laughs> Lütfen bir tanesini ver dedim. 01 yeter. Yeter yazılıyor mu burada? Yetmez. Yazılmıyormuş. Lütfen. Lütfen yardıma. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen. Ama ben senden efsanevi istiyorum. Efsanevi lütfen. Yardıma ihtiyacım var. Ya bak bu kız güzel, böyle verecekmiş gibi duruyor. Tatlı bir kıza benziyor. Umarım verir. Ya güzel bir kıza benziyorsun. Verirsin değil mi? Bak bebeksin. <laughs> Nehir. Ya çok tatlı birine benziyorsun. Umarım verirsin. Onaylayalım. Lütfen. Yardıma ihtiyacım var. Efsanevi. Lütfen. Bak lütfen ya. Kabul edersin bence. Bence kabul edeceksin. <laughs> Öyle düşünüyorum. Binek sadık dost istiyorum. Ama biz nadir binek mi istiyor acaba? Ama biz aynı peti değiştirmemiz lazım. Bu kızdan olmayacak. Takası reddediyorum. Lütfen herhangi efsanevi. Bu bayağı zor olacak.
Lütfen herhangi efsanevi. Lütfen herhangi efsanevi diyorum. Bir de veriyormuş. <laughs> Ay çok güzel olur verse ha. Aa, kızda efsanevi yok. Olsun, sorun değil. Sorun değil Duru. Bence Duru olsa verirdi. Ben öyle düşünüyorum. Çok tatlı bir kıza benziyor çünkü. Sorun değil. Lütfen herhangi efsanevi. Lütfen herhangi efsanevi. Lütfen herhangi efsanevi. Şöyle kapibara diye bir tane kız attım. Lütfen herhangi efsanevi 1000 istemiyorum. 1000 istemiyorum. 1000 istemiyorum dedim ben sana. Ay çok tatlıymış şu. Yüzüne bak. Çok güzel, çok tatlı duruyor. Timsah koyacağım, reddedecek beni. 1000 istemiyorum. Lütfen herhangi efsanevi. Her şey olur. Dinozor da olur. Lütfen. Şu kalp atalım da versin. Düşünme emojisi attı. Acaba verecek mi? Kalp. <gasps> Veriyor mu? Bir de şeye basıyor reddede. Oo, yaptık. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Bu arada yazabiliyor muyuz? Hayır, yazamıyoruz. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Dans. Benimle dans etmek ister misin? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Benimle dans etmek ister misin? Kapibara bir baksa.
Aa bak Duru istiyormuş. Hadi üçümüz dans edelim. İlk Duru'yla edelim. Renkli kedi. Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi sadık dostu istiyorsun? Bende yok. Bende yok. Ya aslında var ama şimdi ona gösterip vermemezlik yapmak istemiyorum. Üzgün. Üzgünüm, bende yok. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Benimle dans etmek ister misin? Evet diyeceksin, ben biliyorum. Şöyle bir Duru'yla dans edelim. Umarım aynı dansı vardır onda. Şöyle kızımla aynı dansı yapalım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Benimle dans etmek ister misin? Bubbles diye bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Benimle dans etmek ister misin? Şöyle kıza soruyorum. <laughs> Tamam, sorun değil. Sorun değil.
Blob bende var mı? He, yokmuş Blob bende. Mekadino veremem. Zombi Aksolot'a ne der? Ya da bunu da veremem. Hoşça kal. Bu sadık dosta zaten sahibim. Bu sadık dosta zaten sahibim. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, videomu böyle bitireceğim. Ya kanalına abone oldum diyor ya. Sanki kanalın adını biliyor. Neyse. Beni takip et. Lütfen. Beni takip et lütfen. Yoni. Yönden beni takip et. Teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar uzun bir şey oluşturduk. Dans etme şeyi oluşturduk. Videoyu böyle bitireceğim. Hemen gösteriyorum. Burada yaygın bir petten ilk önce fili ata çevirdik. Atı sonra timsaha çevirdik. Timsahı da sonra mavi kirpiye çevirdik. Yani fili mavi kirpiye çevirmiş olduk. Kısaca yaygın bir peti efsaneviye çevirmiş olduk. Burada bana yardımcı olan kişilere çok teşekkür ediyorum. Fotoğraf çekmek isterdim ama fotoğraf çekince oyun donuyor. Teşekkürler, çok teşekkür ederim. Eğer benimle buluşmak istiyorsanız kanalımın açıklamasında adım ve kodum yazıyor. Ben her oyuna girdiğimde arkadaşlık isteklerine bakıyorum yani. Kabul ederim net. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bekle. Okey işareti atacak. El işareti atacak kesin. Onu biliyorum. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buradaki bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Burada benimle birlikte dans eden herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri de çok seviyorum. Görüşmek üzere.